İki Mutfak Tek Tabak'tan selamlar. Bugünkü tarifimiz beşamel soslu patlıcan yemeği. Malzemelerimiz şu şekilde. iki adet bostan patlıcan, beş yüz gram dana ya da kuzu kuşbaşı, iki adet kuru soğan, üç dört diş sarımsak, iki adet sivri biber, bir su bardağı domates sosu, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Beşamel sos için iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı un, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ve üzeri için yüz gram kaşar peyniri. Biz tarife geçerken siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Öncelikle patlıcanlarımızı alacalı şekilde soyduktan sonra birer santim kalınlığında doğruyoruz. Eğer sizin patlıcanlarınız acıysa bir miktar tuzlu suda bekletebilirsiniz. Et sotemiz için etimizi bir tencereye alarak bir miktar kavrulmasını bekliyoruz. Bu esnada soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı yemeklik olacak şekilde ufak ufak doğruyoruz. Rengi dönmüş olan etimizin üzerine soğanımızı ve biberimizi ekliyoruz. Soğanlar solduktan sonra domates sosunu, baharatları ekliyoruz. Et sotemizin üzerine iki su bardağı sıcak su ve son olarak sarımsakları da ekleyerek etler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bu esnada patlıcanlarımızı çok pişmeyecek şekilde kızartıyoruz. Patlıcanlar yemeğin içinde de pişeceği için çok fazla kızartmamaya özen gösterelim. Kızarmış olan patlıcanlarımızı borcamın içerisine yerleştiriyoruz. Hazır olan et sotemizden patlıcanların üzerine eşit olarak paylaştırıyoruz. Yemeğimizin üzerine bir miktar daha sıcak su ekleyerek yüz seksen derecede on beş dakika pişiriyoruz. Bu esnada beşamel sos için tavaya aldığımız sıvı yağın üzerinde unumuzu kavuruyoruz. Unun kokusu çıktıktan sonra sütünü ve baharatlarını ekliyoruz.
Hazır olan beşamel sosumuzu yemeğimizin üzerine paylaştırdıktan sonra üzerine kaşar ilave ediyoruz. Kaşarlarımız kızarana kadar yüz seksen derecede bir miktar daha pişiriyoruz. Ve yemeğimiz servise hazır. Bu güzel lezzeti deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.